Tamam. Bu odayı sevdim.
Siz bilirsiniz. Ayşegül, iyice temizle kızım sen bu odayı.
Buyurun Aliye Hanım. Yani olur da Aliye Hanım, Ozan Bey'in eşyalarını hangi odaya taşıyalım?
Ha, o zaman biz onu şey yapalım.
Müştemilat.
Müştemilat mı?
Evet, Ozan Bey'in müştemilatta çok rahat edeceğini düşünüyorum. Sahi, Ozan Bey nerede?
Zeynep, sen abini ara kızım. Neredeyse hemen kalkıp gelsin. Çünkü verecek çok büyük haberlerimiz var.
Aynen öyle.
Tamam anne.
Evet, Gizem Hanım'ın eşyalarını odaya alalım.
Efendim Zeynep'ciğim. Ne? Müştemilat mı? Sen dur dur dur. Kapa. Kapa ben geliyorum. Kapa.
Ne oldu lan?
Ulan nasıl oluyor bu ya? Ama yeter artık ya.
Oğlum nereye gidiyorsun? Ne müştemilatı lan?
Oğlum bak bu Gizem Haznedar denen kadın var ya, kalbi kötü bu kadın. Ulan evime yerleştiği yetmiyormuş gibi bir de beni müştemilata atacakmış. Hadi lan oradan. Benim adım Ozan Ekinsoy. Ben bu oyunu bozarım.
Ozan? Ne haber tatlım? Nereye böyle?
Yok bir şey Semacığım, yok bir şey.
Ozan?
Buraları toplayın.
Selam Serkan, ne haber?
İyidir Sema. Senden ne haber?
Benden de iyi. Ya nesi var bunun böyle?
Bu şirketi yeni alan kadın var ya.
Şey neydi? Gizem mi, Gamze mi ne?
Gizem Haznedar.
Ne her neyse işte, ne olmuş ona?
Köşke yerleşmiş.
Köşke mi yerleşmiş? Ozanlar, Ali Hanım falan onlara ne oldu?
Onlar da köşkte kalacaklar da.
Ne? <laughs> Ne? Birlikte yaşayacaklar yani. Şaka mı bu? Yani karı koca gibi falan. Oldu olacak bir de aynı yatakta yatsınlar. Böyle saçmalık mı olur Serkan ya? Saçmalama. Ciddi misin?
Anladığım kadarıyla kadın biraz dişli Sema. Yani uğraşması biraz zor.
Dişli. İyi, uğraşacağız o zaman bununla.